Şey değil.
Gerçekten <laughs> ama çok başka bir konuya değindin Faik abi. Gerçekten bunu fırsata bu şekliyle çevirenler enteresan.
Ya adam kimi sevmiyorsa onun ismini söylemiş. Şey, en yakın temasa geçtiğin insan, adam Adana'da yaşıyor. Bu Ankara'da korona olmuş, bununla geçtim diyor. La adam Adana'da şey aldılar, koronayı karantinaya aldılar. Adam diyor ki ben o adamı görmedim bile diyor. Gel de derdini anlat. Bunu devlete anlatamazsın yani.
Peki Faik abi, gündemle çok senin şeyin yok, bağlantın yok. Sen biraz daha olduğu gibi hayatı daha pozitif yönüyle yaşamayı seven bir insansın. Peki normal zamanlarda senin günün nasıl geçiyor? Veya da senin bu hobilerin veya ne bileyim hiç göl başında oturuyorsun zaten. Böyle bir balığa çıkayım veya da ne bileyim böyle değişik şeylerin var mı? Keyiflerin var mı?
Vallahi balık deyince Gölbaşı'nda iki defa olta attım. Biri de çürük bir şey, yırtık bir ayakkabı geldi. Bir de pet geldi. Benim kaderim öyle. Şimdi benim günüm, ben bir defa saat her gün akşam 12 gibi yatarım.
Heh.
Kesinlikle. O, sabah 7'de kalkarım. Ben de hayatta 9'a kalkmadım. Her sabah 7'de kalkarım. Çünkü günün bereketini, hayrını kaçırmayacağım. İki, hazırlanıp evden çıktığım zaman muhakkak dua ile çıkarım. Benim yatarken ve kalkarken bir duam var. Kurban olduğum Allah, beni bedenen kimseye muhtaç etme. Allah'tan tek duam odur benim kurban. Bir de bana olacak kaza beladan beni koru derim Allah'ıma. Yani akşam yattığım zaman da sabah kalktığım zaman da güne güzel başlarım. Hiçbir gün karamsarlık yok. Yani o gün dünya yıkılsın bana bir şey olmasın. Umurumda değil. Yani arabada çok güzel bir şarkı türkü dinlersem ben direksiyonda oynarım.
Şunu soruyorlar. Diyorlar ki yani hani Faik abi bu kadar neşeli veya da bu kadar pozitif olmak, tamam bunları yapıyorum. Biz yapamıyoruz. Niye acaba? Yani böyle olmak için de bir şeyler lazım galiba.
Ya kafaya da şimdi evden çıkmışsın, cepte 5 kuruş para yok. Ben direksiyonda oynuyorum lan, benden keyifli adam yok. Yok lan para yok, ne yapayım lan? Yok diye oturup üzüleyim mi? Kafama mı takayım? Veya eve gideceğim, eve giderken ya yok lan diye bir de kafaya mı takayım, onda mı üzüleyim?
Zaten yok yani.
Ya eve mesela orada bir radyoda türkü çalar, kalkar oynarım. Arabanın içinde oynuyorum. Ya sağdan soldan beni tanırlar, ayıp değil. Lan zaten deli olmuşum. Zaten kafa çalışmıyor. Kafa çalışan adam bunları yapar mı? Onun için vur dünyaya gitsin de bana ne diyorum ya? Ya
Bir de sana şeyi de sormak lazım. Sen tabii ünlülerle, birçok ünlüyle de tabii bir aradasınız.
çok.
Peki böyle yaşadığın o bu ünlülerde veya da hani sen de kafanda farklı düşünüp tanıştıktan sonra "Aa, benim düşündüğüm gibi değilmiş" dediğin hiç oldu mu veya da böyle farklı.
Yok ya, ben de fark etmiyor. Yani onları ben mesela İbrahim abiyi çok severdim, tatlı sesi.
Hı hı.
Yani sesini çok severdim, kendisini çok severdim. Bir ilk tanıştığım zaman, o zaman ben ünlü değildim. Lan rengim mengim gitti, kalbim duracaktı. Ulan benle ilgili böyle olan var mı diyor. Bazen söylüyorlar, Faik Bey diyorlar ya kalbim duracak, çok heyecanlandım. Ulan demek ki o duyguyu ben de yaşadım, ettim. Bir de şu olay var. Şimdi bir gün Seda Sayan, Bülent Ersoy bizi yemeğe götür dedi Safiye. Ben bunları yemeğe götürdüm. Bir lokantaya. Oturduk. Lan Seda Sayan'a bir telefon geldi. 3 kişi daha çağırdı. Bülent Ersoy'a bir telefon geldi. 4 kişi. Lan masa oldu 12 kişi, ben tek erkek. Neyse hesabı istedim. Garson hesabı getirdi. Önüme koydu. Kapağı bir kaldırdım. Sıfırları gördüm, hemen kapattım. Kalbim duracak. Lan şu hıyarlığa bak diyorum. Lan hem buraya gel yemek yedim, bu kadar da hesap gelecek. O sırada Seda Sayan dedi ki abi müsaade et ben edeyim. Al öde dedim ya, işte rahat edeyim dedim ya. Kalbim duracaktı lan. Bir de bunlarla gezmek de derdi oğlum. Ünlü münlü hiç fark etmiyor. Bir de kardeşim.
Bir de bak çok güzel bir noktaya. Hani ünlülerle beraber arada takılmanın da bedeli de ağır yani.
Ya bir gün yine bunlar bizim evden çıkmıyor. Bunlar balıkçıya götürdüm. Lokantaya oturduk. Lokantanın sahibi dedi ki Faik abi dedi balıkları görmek ister misin? Balıklar da dışarıda bir havuz yapmış. İçinde yüzüyor.
<laughs> Doğru.
Safiye geldi, ben dedi taze balık yemek istiyorum. Seda abi benim balık canlı. La oğlum balıklar yüzüyor, canlı balık. Böyle bir şey var mı ya? Bunlarla bir yere gitmek diyorum abi. Ben hayatımın yükü benim çok ağır zaten. O yüzden ben mesela arkadaşlarla yemeğe gittiğim zaman şimdi ben hep böyle neşeli bilmişler. Benim için ölüm yok.
Bir de Faik abi şunun da şey, bazen sen tabii insanız yani böyle duygusal oluyoruz veya da bazen moral bozukluğu oluyor. Kendimizi biraz daha melankolik, yorgun, biraz bitkin hissedebiliyoruz. Ama herkesin senden beklentisi de böyle enerjik, ondan sonra pozitif, böyle hani etrafı eğlendiren, güldüren bir şeyin var yani imajın var. Herkes de senden onu bekliyor.
Onu bekliyor. Şimdi bir arkadaşım var.
Bu da zor bir durum yani.
Ya çok zor ki şey. Şimdi bir arkadaşım var. Oğlum dedi niye bize dedi Safiye'yi de alıp gelmiyorsun dedi. Bir gün gelsene dedi.
Hı hı.
Ben de telefon açtım. Safiye de size geliyorum. Bu apartmanda herkese haber vermiş. Tamam. Kapının girişinde apartmanı yıkamışlar gördüm. Kapının girişinde kapıcıya da kravat takmışlar. Faik Bey geliyor diye. Eve girdim, herkes saçları yaptırmış. Ablam evde bir sprey sıkmış saça. 6 ay kımıldamaz vallahi. Beton gibi olmuş saç ablamda.
Ve oturduk. Ya herkes biz nasıl güleceğiz Faik abi? Ulan oğlum yani benim mesela bir cenazem olur, bir acım olur, bir sıkıntım olur. Böyle bir şey yok. Adam yolda gördüğü dakika gülüyor.
Tabii.
Şey yapıyor yani. O yüzden hayatım, ha ben mutluyum.
Peki bunun olumsuz tarafı senin için ne? Yani bu kadar ünlü olmanın tabii güzel taraflarını hani biz az çok biliyoruz ama bir de bunun mutlaka bir olumsuz tarafı var.
Ya olumsuz tarafı özgürlüğü yok. Yani şimdi Atatürk Orman Çiftliği'ne git köfte ekmek ye. Ya Faik abi hayırdır diyor. Ulan biz de yemeğe geldik oğlum yani şey yok. Şey yok yani.
Bir de
Biz de ya o zannediyor ki ben köfte değil de pirzola yiyeceğim. Oğlum yok para. Para olsa yiyeceğim yani. Şimdi bana mesaj atmış Ferhat Yakışıklı. Abi lokantaya oturdum. Seni ekmek arası yemem Ferhat. Gözünü seveyim tabakta gelecek yemek. Ucuz bir yerde götürme oğlum bizi. Yani Dekan House bu bizim evimizde yaptı.
evet, selamlar gönderelim ona da.
Şey yaptı. Evet Ferhat'a şimdi burada onunla buluşacağım. O yemek ısmarlayacak bana da. Yani şimdi ben de 12 kişi gideceğim, ayıp olacak Ferhat'a biliyor musun arkadaşlarım? <laughs>
Biraz kalabalık bu arada Faik abi. Onu da söyleyelim.
Ya adamın dünyadan haberi yok ya.
Bu sefer Ferhat kaçmasın abi burada bu sözlerden sonra.
Yok kredi kartı yeni yaptırdı ya. Kredi kartının yeni daha ödemesine bir hafta var. Ferhat açık.
Faik abi gerçekten yani senin sohbetine doyum olmuyor. Ben hani dediğim gibi biz Faik abiyle bugün tanıştık. Hani ben onu ekranlarda biliyorum, çok izledim, çok gördüm, takip ediyorum ama tabii yan yana olunca o enerjiyi birebir hissedince de çok daha farklı. Onu hissediyorsunuz yani onu kelimelerle anlatmak mümkün değil. Allah uzun ömür versin.
Amin cümlemize.
Safiye Hanım'a da, Faik abi sana da böyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, valla hep bizimle olun. Bu enerjiniz hiç bitmesin. Hep o güler yüzünüzü görelim. Biz de motive olalım.
Şimdi Erkut'cum ben televizyona veya radyoya çıktığım zaman ekrandan benden kaçmaması lazım. Yani ben ortak bir şey bulması lazım dinlemek için. Ya işte televizyonda anlatıyor.
Heh.
Safiye evi havalandırıyor, doğalgaz onda yanıyor.
<laughs>
Ulan bunu ikiye al, havalandır, tekrar onu al.
Bu hepimizin sorunu galiba.
Ya balkonun lambası 6 aydır yanıyor.
<laughs> Faik abi.
Safiye dedi bu balkonun lambası niye yanıyor 6 aydır, ne var canım, 2 saat sonra hava kararıyor. Ulan 6 aydır yanıyor dedim bu. Yani şimdi bir şeyi ortak anlattığın zaman, paylaştığın zaman keyifli oluyor.
Bu niçin güzel? Aslında bizim de hayatımızdan bir örnekler bunlar. Yani bunların birçoğunu biz de kendi hayatımızda örneklerini yaşıyoruz aslında. Onun için ya o sizin doğallığınız, o güzelliğiniz de bize yansıyor.
Ama mesela şey vardı, şimdi radyo ile ilgili.